Herkese selamlar. Kurye camiasına yön veren kanala hoş geldiniz. Ben Mustafa Kaya. Yine birçok arkadaşımızın sabırsızlıkla beklediği bir videoyla karşınızdayım. Sormuş olduğunuz soruların cevaplarını bulabileceğiniz bir video olacak arkadaşlar bu. Trendyol Go dün akşam arkadaşlar 2022 zam oranını açıkladı. 2022 zam oranını açıklamadan önce bir yıldır Trendyol Go'da faaliyet gösteren başarılı kuryelerine çeşitli ödüller verdi. Bu ödüllerden bir tanesi de Honda Dio marka 01 motosikletti. Bu motosikleti yapılan çekilişte benim de YouTube kanalımda röportaj yaptığım Cemil abimiz kazandı. Diğer arkadaşlarımıza da arkadaşlar çeşitli altın ödülleri verildi arkadaşlar. Bunların ardından Trendyol Go 2022 yılı zam oranını açıkladı. Açıkladıkları zam oranı neydi? Kısaca ekrana verelim. Dilerseniz hep birlikte bunun üzerine konuşalım sevgili dostlar. Trendyol Go açılış ücretini arkadaşlar %36'lık bir zam yaptı. 8 TL açılış ücretini yaptı. Kilometre başına %53'lük bir zam yaptı. 1.80 kuruş yaptı. Çoklu siparişlerde %19'luk bir zam yaptı. Yani ikinci, üçüncü, dördüncü siparişlerde birleştirilmiş siparişlerde 5.5'lik bir zam yaptı. Yani 5 TL 50 kuruşluk bir zam yaptı. Bu zam arkadaşlar gerçekten bizleri tatmin etti mi? Ve ben bununla ilgili sizler için birkaç tane çalışma hazırladım. Trendyol Go yapmış olduğu yeni yıl etkinliğinde ilk tabloyu bizlerle paylaştı. Ben kendim de iki tane tablo yaptım. Videomuzun ilerleyen dakikalarında güzel haberlerim var arkadaşlar. Dilerseniz Trendyol Go'nun etkinliğinde bizlerle paylaşmış olduğu tablo üzerinden gidelim. Ondan sonra arkadaşlar gerçekten yapmış oldukları zam bizleri tatmin edecek mi etmeyecek mi bunun detaylarını sizlerle paylaşayım. Evet sevgili dostlar, şimdi ekranda Trendyol Go'nun etkinlikte paylaşmış olduğu örnek bir tabloyu görüyorsunuz. Bu örnek tabloda birinci örnekte sevgili dostlar Trendyol Go'da 12 saat faaliyet gösteren bir arkadaşımız günlük 37 sipariş attığı zaman kilometre ve açılış ücreti 2620 TL'ye denk geliyor. Bunun yanında günlük kampanya var, bonus kampanyası 1320 TL. Bir de kazandıran saat kampanyası var. Alevli saatlerde kazandığımız kampanya var. 450 TL. Bu arkadaşımızın toplam haftalık kazancı 4390 TL. Ortalama saatlik ücreti de 61 TL'ye tekabül ediyor. İkinci örnekte Trendyol Go'da günlük 10 saat faaliyet gösterip 32 paket atan bir arkadaşımızın kilometre ve açılış ücreti 2266 TL. Günlük kampanya 930 TL. Kazandıran saatler kampanyası 350 TL. Bu arkadaşım da 32 paket attığı zaman 3546 TL haftalık kazanç elde ediyor. 59 TL'ye geliyor bu arkadaşımızın saatlik ortalama kazancı. Üçüncü örnekte Trendyol Go'da günlük 9 saat faaliyet gösterip 27 sipariş atan bir arkadaşımız kilometre ve açılış ücretinden 1912 TL kazanç elde ediyor. Günlük kampanyadan 630 TL elde ediyor. Kazandıran saat kampanyasından da 350 TL kazanç elde ediyor. Bu arkadaşımız da hafta sonunda 2892 TL kazanç elde ediyor. Bu arkadaşımızın da saatlik ortalama ücreti 54 TL'ye tekabül ediyor. Son olarak dördüncü örneğimizde Trendyol Go'da 7,5 saat günlük faaliyet gösterip de 22 sipariş atan bir arkadaşımız kilometre ve açılış ücretinden 1558 TL, günlük kampanyadan 450 TL, kazandıran saat kampanyasından 260 TL, toplam haftalık kazancı bu arkadaşımızın 2268 TL, bu arkadaşımızın da saatlik ortalaması 50 TL'ye geliyor. Bu vermiş olduğum tüm örneklerde her senaryoda haftada 6 gün faaliyet gösterdiği varsayılmıştır sevgili arkadaşlar. Bu örnek tablo Trendyol Go'nun bize yapmış olduğu yılbaşı etkinliğinde vermiş oldukları örnek tablo. Bu sistemimize yeni faaliyete başlayacak ve şu anda yeni faaliyet gösteren arkadaşlarımıza bir örnek tablo olsun. Şimdi arkadaşlar bu tablo üzerinde bu haftalık kazançları elde eden arkadaşlarımızın paket başı olayları kaç paraya denk geliyor? Bunun bir hesabını sizlere çıkartayım ekrandan sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar kilometre ve açılış ücretleri 9 TL'den 13 TL'ye yükseldi. Bu rakamların üzerlerinde bonuslarımız yok. Bonuslardan az önce sizlere bahsettim. Unutmayalım ki bonuslar da bu rakamların üzerine geldiği zaman Trendyol Go'nun aslında paket başı ücreti 18 TL'ye yükselmiş oluyor. Şimdi bu tabloda arkadaşlar paket başımızın nasıl 18 TL ve üzerine olduğunu hesaplayacağız. Şimdi arkadaşlar bu bonus tablosunda birinci örnekten bizim bu arkadaşımızın paket başı ne kadar ücret aldığını bir hesaplayalım hep birlikte. Arkadaşlar 6 gün çalışan her gün 37 paket atan bir kardeşimiz haftalık 222 paket atıyor. 4390 TL haftalık kazanç elde eden bir arkadaşımızın 222 paket taşıdığında paket başı 19.77 kuruşa, yani ortalama düz hesap paket başı 20 TL'ye geliyor bu arkadaşımızın kazancı arkadaşlar. Yani gün içerisinde bu arkadaşımızın attığı bir paket 20 TL'ye denk geliyor. İkinci örnekte 10 saatte 32 paket atan 3500 TL fatura kesiyor. Yani haftalık 192 paket atıyor arkadaşlar.
Bu arkadaşımızın da paket başı 18.40 kuruşa denk geliyor. Şimdi sevgili dostlar sizlere yine bir örnek vereceğim. Bu örnekte gerçekten biz bu yapılan zamlarla gerçekten kazanç elde ediyor muyuz? Yapılan zamlar bizi kurtaracak mı? Aldığımız paralar bizi kurtarıyor mu? Şu Türkiye ekonomi şartlarında bunların sorularını sizlere soracağım. Şimdi sevgili arkadaşlar, günlük Trendyol Go'da 27 paket atan bir arkadaşımız paket başı 8 TL'den hesapladığımız zaman 216 TL paket başından ücret elde ediyor. 27 siparişin bonusunu az önceki bonus tablosunda da size saydım. 27 siparişin bonusu 105 TL. 27 siparişte aşağı yukarı kaç kilometre yaparız? Birçok arkadaşımıza sordum. 100 kilometre yol yaptığımızı varsayarsak kilometre başından aldığımız ücret de arkadaşlar 180 TL. Bunların hepsini topladığımız zaman 501 TL eder. 6 gün çalışırsak 3006 TL, 7 gün çalışırsak 3507 TL eder. Aylığa da vurduğumuz zaman 14.028 kuruş yapar arkadaşlar. Düz hesapla 14.000 TL yapar. Günlük Trendyol Go'da 27 paket attığımız zaman. YouTube kanalımın topluluk sekmesinden bana atmış olduğunuz paketlerin ekran görüntülerini paylaşıyorum. Ortalama şimdi sizlere bir soru soruyorum. Trendyol Go'da ortalama günlük 27 paket atıyor musunuz? Atabilir misiniz? Son 2 haftadır atmış olduğunuz paketlerin resimlerini de ben YouTube kanalımın topluluk sekmesinden paylaşıyorum. O YouTube kanalımın topluluk sekmesinden de arkadaşlarımızın atmış olduğu paketleri görebilirsiniz. Günlük 27 sipariş attığımız zaman aylığımız 14.000 TL'ye denk geliyor arkadaşlar. 14.000 TL içerisinden de çıkabildiğiniz olayların hepsini çıkın. Bu size kalmış. İçinden sigaranızı düşün, yemeğinizi düşün, düşebildiğiniz kadar benzininizi düşün, muhasebecinize düşün, bağkurunuza düşün, düşebildiğinizi düşün. Kalan tutar bizleri kurtarıyor mu kurtarmıyor mu bunun kararını siz verin. İkinci bir örneğe geçelim arkadaşlar. Bir tık üzerine geçiyorum. Trendyol Go'da faaliyet gösterip günlük 32 sipariş atan bir arkadaşımızın kazancını inceleyeceğiz şimdi de. 32 sipariş atan bir arkadaşımızın kazancını paket başı 8 TL'den hesapladığımız zaman 256 TL yapar. 256 TL ek olarak günlük 32 TL bonusu ekliyoruz. 32 sipariş bonusu ekliyoruz. 32 siparişin bonusu da 155 TL. Bunu arkadaşlar bir de günlük ortalama 100 kilometrelik kilometreye ekliyoruz. Buna da 180 TL yazdık. Bu arkadaşımızın kazancı da günlük 32 sipariş atarak 591 TL yapar. 6 gün çalışsa 3546, 7 gün çalışırsa 4137, aylığa vurduğumuz zaman da 16.548 TL para yapar.
Günlük Trendyol Go'da 32 sipariş atan bir arkadaşımız yeni yapılacak zam oranlarıyla birlikte aylık 16.548 TL kazanç elde eder. Bunun üzerini artık zaten hesaplamıyorum. Ben minimumdan hesapladım. 27 siparişle ve 32 ile 27 ve 32 siparişle hesapladım. Şimdi dediğim gibi diğer üstteki olayları siz kendiniz hesaplayın. Yeni yılda yapılan zamları da paylaştım. Diğer üstü siparişleri de bu tarz örneklerle kendiniz hesaplayabilirsiniz. Çıkan rakamlar bizi kurtarıyor mu? Arkadaşlar gerçekten zor bir meslek yapıyoruz. Bunda hemfikiriz. YouTube icat olmadan önce de, Google amcamız icat olmadan önce de tüm büyüklerimiz bilirsiniz motosiklet kullanmanın gerçekten çok tehlikeli olduğunu, her gün evimize döndüğümüz zaman bugün de Allah'a çok şükür ölmedik diyerek evimize geldiğimizi, sabah çıktığımız zaman da birçok dualarımızı okuyarak Allah'ın bize kaza bela vermediği yola çıktığımızı zaten biliyoruz. Bu motosikleti kullanıyorsak gerçekten her gün tehlikelerle karşı karşıyayız. Bunda hemfikiriz. Ama gerçekten ekmeğimizi de bu iki teker üzerinde motosikletimizle kazanıyoruz. Şimdi bu örneklerde vermiş olduğum kazançlar bize yetiyor mu, yetmiyor mu? Asgari ücretlerle kıyaslamalar yapılıyor arkadaşlar. 32 siparişte 16.548 TL kazanç elde ediyoruz. Asgari ücrete %50 zam gelindi diyorsunuz. Bu şimdi bizim sistemimizde de zam %50 gelinse veyahut da %55, %60 gelinse bizim kazançlarımız 20-25 bin olacak. Zaten Allah'ım daha çok versin. 30 bin olsun, 35 bin olsun, 40 bin olsun. Bunu biz zaten isteriz. Şimdi sevgili dostlar, bu yapmış olduğumuz hesaplamalarla bizim paket başımız 19 ve 20 TL'ye denk geliyor. Şimdi bizim bir bonus tablomuz var bildiğiniz üzere. Bu bonus tablolarda düşürmeler oluyor, yükselmeler oluyor. Hem Zoom yayını etkinliğinde de bunu dile getirdiler. Ben canlı yayınımın sonlarına doğru da ne dedim? Bir tane daha güzel sürprizleri vardı dedim. Bu güzel sürprizlerini açıklamadılar. Herhalde ilerleyen dakikalarda açıklayacaklar. Şimdi arkadaşlar paket başımızın ortalamasını çıkarttık. 20 liraya denk geliyor. Az önce de paket olaylarındaki kazançlarımızı hesapladık. Biliyorsunuz birçok firma zamlarını açıklamadı. Zamlarını açıklasınlar. Zamlar açıklandıktan sonra göreceksiniz ki bizim bonuslarımızdaki rakamlar ve tutarlar da yükselecek. Yine piyasada en çok kazanan kuryeler bizler olacağız Trendyol Go vesilesiyle. Piyasada daha fazla veren varsa Trendyol üzerine bonuslarla her zaman bizlere destek olacaktır. Bakın bunu da dipnot olarak düşmek istiyorum. Mustafa abi demedi deme. Diğer firmalar açıklasın zamlarını. Bizim kazançlarımızın üzerinde bir kazanç olursa en çok kazanç elde eden kuryeler Trendyol Go kuryeleri olacak. Dilerim faydalı bir video olmuştur. Tekerinize taş değmesin. Kendinize iyi bakın. Güzel günler bizleri bekliyor.